Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son seansımız harikaydı. Umarım tekrarını yaşayabiliriz bugün de. Ee, küsuratlı bir saatte başlıyorum dostlar. Normalde dışarı çıkacaktım ama dışarı çıkmadan önce bir ufak... Burası niye boş? Bir deneyeyim. Dışarı çıkmadan önce dostlar ufak bir seans yapmak istedim. Hedefi de çok yüksek tutmayacağım zaten. Sen umarım niye boş olduğunu bize ilk elden göstermezsin. Ee, dağıt bakalım. Şimdilik Blackjack'le başladı. Bu double'ımızın tutması lazım dostlar. <laughs> Ya abisi ya. Of. Neyse, neyse. <laughs> Double'ımız tuttu. Keşke buraya çekmeseydik. Yapacak bir şey yok. Ee, ne kadar zarar ettik? bin altı yüz lira. Hedefe dört yüz on diyelim dostlar. Duruma göre bakarız tekrar. Ya <laughs> hadi be abisi ya. Of. Hem insurance oldum, yaptım, sigorta yaptım. Hem de sigorta tutmazsa kağıt da çekmeyeceğim. Yani umarım blackjack vardır. Ay, ay, ay. Bunu bilerek yaptım dostlar. Kartlar bir karışsın. Çok sinir oldum çünkü. Ulan gerçi yer altı gidiyormuş. Bize de ne gelecekti? on dokuzla. Neyse. Hadi be. Ben yerde on beş olmadığını düşünüyorum dostlar.
Şaka gibi. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Şimdi normal oyunumuza geri dönelim.
Many thanks up once again available. Welcome to Box One. How are you? Thank you for joining us. Now our best best of luck. Seven for the viewer, ladies and gentlemen. Oxford have twelve questions. Hit. And that's you made hit on twelve. And that's beautiful clean last time they were shows.
Güzel. Ya hadi be.
And twenty-four special
on yedi aç bari, iade alalım da şuradan.
next round.
Tablo içler acısı. <laughs> Tablo içler acısı ama problem yok dostlar. Devam.
Now our best best of luck.
Burada millet ne is...
Three for the viewer. Oxford have seventeen last chance. Then what about fifty?
Yani şuraya bir blackjack hiç fena olmazdı.
And then they were shows. And you for the viewer.
İki tane on. Bir on. Bir on artık. Evet, güzel güzel.
Special compliments for the
Bundan bir tane tekrar yapacağım dostlar.
next round. Thanks so much for playing with us. Bets are open. Now our best best of luck. And for the viewer, ladies and gentlemen.
Şuraya bir kız. Of of of, harika harika. yirmi beş katını aldık. Büyük ihtimalle el de geldi. Bir de yirmi açmazsan çok sevinirim.
And then they were
Bir de yirmi açmazsan. Evet. on çektin.
and you should for the viewer.
Tamam. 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 Sıkıntı yok. Ee, üç yüz yetmiş yedi küsürdük yanlış hatırlamıyorsam dostlar. Geldiğimiz kasanın üstüne çıktık. Şimdi bunun üstü kârdır diyeceğiz. İlk önce bir box sayısını değiştirelim.
Many times clear, best of luck. Four for the viewer, ladies and gentlemen. Oxford have twelve questions. Hit. Now it's sixty. What's your next move? Then hit on eight. eighteen nine. What about eight?
Güzel. Şu on ikiyi de patlatmazsan çok sevinirim.
Then, then hit on twelve. And that's beautiful for shows.
Harika. Bir on çektin.
thirteen for the viewer. And team, congratulations, we have table full of hands.
Güzel.
Wish you the same luck for the next round.
Güzel.
Thanks so much for playing.
Bu hoşuma gitti dostlar.
Bets are open once again for you, dear close.
Şimdi ortayı bir ufak arttıralım ama yanları da arttıracağım. Dağıt bakalım. Şu Hierro hiç yan gitmedi değil mi? Yanlara yüksek oynayan bir arkadaş bir benim gibi.
Face for the door, ladies and gentlemen. Insurance offer is available for you now.
Ulan üç baksan devam etsem yine as gidiyor yere. Şaka gibi.
Now, blackjack for you, we can continue box on
No, Blackjack anasını satayım. Bazı günler hiç sigorta almıyorum.
What about four?
Her seferinde Blackjack açıyor. Bu sefer yani sigortadan gidiyorum.
Keep a twelve. nineteen now. What about nineteen? Then your shows. Angel shows nineteen for you once again, special compliments for the beautiful blackjack on box on. We also have
Şu yedi ile sekizin yeri farklı olsaymış harika olurmuş.
thank you.
Neyse problem yok. Devam.
Ladies and gentlemen, time for the exchange with my beautiful and amazing best of luck thank you. Hello.
Bu arada arkadaşa galiba kazanamıyor dediği elden beri, kazanamıyor demiştik ya. O elden beri seri yaptı herhalde.
Eight rotations, nine bets are closed for the run. It's a and beautiful.
Papaz. O da olur. O da olur da şu on iki olmaz.
What's your
O da olur da on iki olmaz.
thirty-nine bets ninety, welcome.
Oraya bir dokuz. dokuz.
Seven bets.
Evet be. <laughs> Ya sakın sakın sakın.
Seven
Evet güzel güzel güzel.
but
Ee, bir el daha mı? Sanki ya. Böyle denemek istiyorum dostlar.
eight rotations.
Şey kararsızlığında kaldım. Beti yükseltsek mi yoksa beti mi düşürsek? Yani kazanıp kaybedeceğimizi kestiremedim. O yüzden en iyi kararsızlık.
Your casino
Güzel.
seven and
Bir blackjack'imiz var. Bir on birimiz var. on bire on gelirse harika olur.
Number five.
Lütfen. Lütfen.
Number one card
Yapma be.
eight.
Oraya da dört verir kesin. dokuz verdi. Bu kötü oldu dostlar. Yerde on dokuz var büyük ihtimalle. Aa güzel. on çektin artık ama. Evet, evet. <laughs> İyi ki üç box'a çıkmışız. Güzel. Dostlar kaderi döndürdük ya. Dünle beraber. Şöyle devam. Hadi.
Bets please.
Ha işte şöyle biraz ya. Yaptığım hamleler tutsun ya.
Dealer has a three.
Ulan, ulan, ulan. Bir de kapanışı yanla yapsaydık. Bir de kapanışı yanla yapsaydık. Dostlar e, farkındasınız yirmi beş katı kaçtı.
You don't have three. That's eighty-one now. And it's ten thirty ten nine has your thank you play seasons and shoot one another bets.
Lütfen iki tane on. Bir on. Evet. Uf, bugün de çok hızlı bitti dostlar. Gerçi hedefi de biraz düşük tuttuk ama hiç umurumda bile değil abi. Kaç para kazandık? yirmi üç, otuz üç, otuz üç. Allah'tan belamızı mı isteyeceğiz? Ee, dostlar. Seviliyorsunuz. Thanks lady. Bol şans biraderim.
Number twenty love. Dealer has a ten nine.
Ee, yüzde yirmiyi biraz düşürmeye karar verdim dostlar. Böyle daha iyi oluyor.
Seven.
İyi dostumuz da kazandı.
Three.
Ee, böyle devam edeceğiz. Hedefe belki biraz rötarlı ulaşacağız. Yani normalde biliyorsunuz on dokuz, hadi bilemedin yirmi günde ulaşıyorduk. Ulaşmıştık daha önceki serilerimizde. Bu sefer işler biraz sarpa sardım. O yüzden daha temkinli gidip, yani günler uzasa da umurumda değil açıkçası.
Season.
Kendinize çok iyi bakın. Ee, kaderi çevirdik dostlar. Şans bizimle. Tabii büyük de konuşmamak lazım. Ben yine olabildiğince temkinli, ufak hedefle devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok daha güzelleri sizi bulur. Seviliyorsunuz dostlar. Bol şanslar. Hoşça kalın.